Hastamız 24 yaşında, doğuştan tek taraflı lateral diş eksikliği var. Bak biraz açalım. Bak burada köpek dişi var aslında. Santral köpek. Burada lateral diş var ama küçük. Yani bu çok sık rastlıyorum ben bunu. Tek lateral diş eksikliği, tek küçük diş. Yani tek küçük lateral diş. Bu böyle bir vaka var yani aynen. Böyle iki dişin aralığı da çok oluyor. Biz şimdi tedavi olarak ne yapacağız? Araya önce fiber bondla kapatırız. Bu köpek dişini laterale benzeteceğim. Bu dişi de küçük laterali de büyüteceğim fiberle. Buradaki küçük azıyı da köpek dişine benzetiriz. Kapanışı da görelim. Bak kapatalım sıkı. Kapanışta da evet az yer var ama onu ayarlayacağım. Şöyle göstereyim. Fiberli altyapıyı da çekmek istedim. Bir açalım bak, incecik. Bir incecik yapıyoruz. Bu çok önemli. Sadece minimalist çalışıp aralara malzeme koymak önemli. Yani o mini prizmaların doğal ışık yansımasını bozmamak gerekiyor. Fiberi çok incecik laterali büyütmek için sıktım alt kısmına. Burada da köpek dişini laterale benzetmek için yine çok az koydum. Kapanışını ayarladım. Bu küçük azıya fiberi koydum. İzin verdiği kadar alt dişi. Şimdi sadece aralara kompozitte finali yapacağız. Kompozite geçeceğim. Çok az minimalist dokunuşlar yapacağım. Evet, tedavimizi bitirdik. Çok aralarda çok az fiber ve çok az kompozitle çalışmamı bitirdim. Köpek dişini laterale benzettim. Küçük azıyı köpek dişine benzettim. Küçük laterali büyüttük. Yani ne kadar az doku, ne kadar az malzeme koyarsak o kadar hem doğal olur hem de doğal ışık yansıması bozulmaz.
Evet, gülüş de bu şekilde.